Azıcık biraz açılacak.
Evet arkadaşlar, herkese tekrar selamlar. Şöyle bir en son halini yine size paylaşayım dedim bugün. Geldik sır karavana.
O deliniyor. O sıkıntı değil. Şuradan
Son durumun ne vaziyette olduğunu sizlerle paylaşayım arkadaşlar.
Belki dedim de mesela burada kilidinin tutulacağı yer var. Mesela örnek veriyorum. Şu haşı şuraya koyduğun zaman mesela şöyle.
Dolaplar monte, yani bunlar tabi arkadaşlar yapıldı ama şu an bunların hepsi daha sonra hep sökülecek.
Kaba kalmış durumda. Ne oldu? Geldim direkt bastırayım dedi.
Hepsi macun, zımpara, astar ve boya
Alttan aç. Ha?
İşte alıştırmak lazım abi.
olacak.
Onu diyor.
Şu an yerlerine alışması için bunları yapıyorlar.
Bir bak.
Gördüğünüz gibi.
Dişi erkek.
Soracağım bir şey varsa sor Selçuk abi.
Evet.
Eksikleri tamamla. Ona göre gir.
Masayı ona göre halledeceğim.
Bu da tamam.
Evet arkadaşlar.
Biraz biraz biraz. Alttan var ya. Gerçek. Evet.
Şuralara hoparlör gelecek arkadaşlar.
Hayır, biraz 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 biraz.
Bir tane arkaya hoparlör yapacak ustam.
Yapmanın bir anlamı yok. Biraz biraz değil. Ya. Bu sistem bunun içine girmesi lazım.
Açabilecek miyim? Açamadım. Su depolarımız burada. Isıtıcımız gördüğünüz gibi
Ha.
Sen şeyi getirsene kardeş.
burada.
Altını
Direkt buraya getir, altını getir.
Tuvalet ve banyomuz
Ona göre git. Hiç boşuna kendi kendini yorma.
burada arkadaşlar.
Şöyle yapacağım abi. Şurada ışıklara kullan. Abi.
Dolabın fazlalığı kesmeyeceğim.
Evet.
Daha kesmemişsin.
Gördüğünüz gibi.
Sercan, ama niye kesmedin diye bir sor bakalım.
Diyeceksin ki niye işte böyle.
Sor bakalım niye kesmedin?
Aynen.
<laughs> Ulan abi.
Sor sor sor, niye kesmedin diye.
Niye kesmedin hadi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapaklarımız bu kadar.
Çünkü abiciğim bak. Sen şimdi buraya bir parça yap.
Sineklik gelecek işte.
Mustafa, bu kapak yekpare mi olacak böyle boydan boya?
Hayır, sineklik artık parça
Tabii.
E niye iki parça daha rahat olmaz mı dostum?
yapacaksın ya.
Yok abi böyle olacak.
Ah canım sende.
Abi kocaman parçayı yapan tekini ikiye düşüremiyor mu?
Bu kadar. Yani ha tamam.
Keseceksin, yapacaksın.
Ne bileyim lan, yüreğim ağzıma geldi. <laughs>
Selçuk abi sen mutfak tezgahı da böyle.
Sen büyük istemedin mi?
Evet.
Al sana büyük kapak işte.
Evet. Abi tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ama yani o kadar büyük demedim. Hı.
Mutfak tezgahın orada bu şekilde duracak.
Evet. Anladım.
Arkadaşlar mutfak tezgahımız. Evet, bu göklerinizin hepsi monte daha edilmedi arkadaşlar. Bunların hepsi şu an alışma aşamasında yapılıyor. Daha sonra bunlar sökülüyor. İşte gerekli işlemler yapıldıktan sonra en son montajda hepsi yerine oturuyor. Yakup Ustam çalışıyor canavar gibi. Zaten daha sonra detaylı videoda çekeceğiz. Şimdilik durum bu.
Sizin güneş panelleri.